Bomba gibi oynayacağız. Bugün gelen geçen rakiplere inşallah saplayacağız. Güzel bir savaş olsun. Hadi bakalım. Nerede lan? Olmuş ama. Sandık bakacağım bir tane. İşte arkadaşlar karakterlerimiz en son. Neyse biz direkt savaşa mı gitsek? Evet. Savaştayız arkadaşlar. Clash Royale'de. Oba, benden daha yüksek kupalı birisi geldi. Şöyle yaptım. Ben ilk bir devimi göndereceğim. Sonra Yaran veya Ferhan. Bunu gönder. Pekka'yı gönder. Pekka can azaltın. Şövalyeyi gönder. Yeterli. Bir dev daha gelmezse yeterlidir. Şimdi burayı bana koruyacak şey lazım. Goblin kafesi. Korusun yani. İbni kendini korumuyor ki, kaçıyor ancak. Heh, git vur lan. Aferin oğlum sana. Devin canı çok az. Bir tane daha dev göndermeyi düşünüyorum. <laughs> Devi çağırdım direkt gitti ama. Neyse sapladık arkadaşlar. Sağlık olsun. 30 puan kastık. Oba ben şuradan bir şey yiyorum. Oy 4. 4 yıldız ne gelir lan? Allah belanı vermiyor. Ben de bir alt zannettim. Gelmedi ya. Gelmedi. Evet, ikinci rakipteyiz. Vay, bu biraz daha güçlü. Şöyle yaptık. Hızlıca devi gönderdim ben. Buraya Pekka göndereceğim. Ama ben şuradan geliyor. Goblin. Alırsın. Alırsın ananı satayım. Şövalye alıyor ya. İbni şövalye. Şövalyeyi gönderiyorum bir kez. Aferin lan dev. Amına koyayım kişiler. Silahşör gönderdim. Buradan birisi gelirse nane yerim bak. Hiçbir oyuncumu da gönderemiyorum. Devi göndereceğim ya. Dev. Bay bay hadi git. Git saldır şunlara. Alırsın sen zaten o ibneyi diyecektim. Bu dalmıyor ki onlara. Heh, vurun lan. Goblinler sizi. Aferin lan. Alırsınız oğlum. Mızraklıları gönderiyorum lan. Bunlar daha güçlü.
Pekka. Pekka sikerim beni. Abi şaka yapma da çok güçlüler ya şövalye. Ananı, goblinler geldi burada. Ben bittim. Okçular. Abi devi göndereceğim ya. Dev. Mızraklı. Turu bitmiyor ki amına. Pekka. Çok güçlü dayı. Şövalye arkasından. Buraya da bir tane goblin. Adamsınız. Dev de geldi. Buradan bunlar. Mızraklılar. Şövalye. Pekka. Pekka orayı içinden de geçer. Bir tane de şöyle. Dev gönderiyorum. Ne oldu şimdi? İkimiz de kazandık amına koyayım. Berabere yani. 3'e döndü ya. Okçuların seviyesini arttıracağım. Tamamdır. İşte yeni rakibimiz. Neyse kafa kafaya giderim ben bunu. Pekka. Dev. Bu ikisi ilk önce gidecek baba. Sonra bu gelsin okçu. Uzaktan güzel oklar atıyor vallahi gördüm. Hep biriniz oradan biriniz buradan. Mızraklı. Bir tane şövalyeyi buradan gönderdim ama buradan atak yeriz ha. Pekka'yı göndermeyi düşüneceğim. Pekka, Pekka, Pekka'ya karşı. Aldı Pekka. Dev gönderirsem ben buradan halt ederim ben bunu.
Dev. Tamam. Ananı satayım. Goblin. Mızraklı. Ne olur lan? Ananı sikeyim, geldiler ki. Dikkatli olun. Şövalye. Bir dev göndermeyi düşüneceğim. Buradan göndersem olmaz. Pekka. Pekka'yı gönderelim. Pekka'yı öldürdü. Babasını siktiğimin kalesine gidemiyorum ki. Ya sikerim ya. Ne?